Kardeşler Sıhhi Tesisat. Nedir abi sıkıntı?
Hah, ustam ya kusura bakmayın sormayı unuttum. Ne içersiniz? Soğuk limonata var, soğuk soda var, soğuk çay var.
Su abi su. Sadece su alırız ya, su ver. Unutma tek tek işte içiyoruz. Ne? Tamam sus. Tek seferde değil. Sus durma. Bak bu yerden ısıtmanın borusunu amcık gibi bağlamış. Aman abi kusura bakma ya.
Buz gibi.
Sağ ol abi. Bismillah. Ya Rabbi şükür.
Neymiş sorun anlayabiliriz mi?
Su basıncı azalmış abi. Bir de şebeke vanasının papucunun taşağı düşmüş.
Aşağı mı düşmüş?
Ben şimdi senin şu basıncını bir güzel ayarlayayım. Şimdi su, açıyorum suyu. Hah, şimdi basınç yükseliyor. Kaç olacak oğlum şeyi? Basıncı kaç olması lazım ideali? Bir buçuktan iki arasında, tamam mı? Bunları öğren oğlum, bunları öğren. Bak yükseliyor. İki fazla şey yaptı. Gevşemiş de. Pislenmiş. İki, iki buçuk. İki biraz geçti. Oğlum penseyi ver. Penseyi ver. Lan penseyi ver penseyi. Çabuk. Ver penseyi.
Usta bir sorun mu oldu?
Evet abi.
Öldü mü lan?
Abi adamın suratında vana var. Üstüne bir de uçtu.
Hay Allah'ım ya, o bana nasıl fırladı oğlum ya? Hay amına koyayım ya. Böyle bir şey nasıl olur ya?
Ortalığın amına koydun şu an.
Ara polisi ara.
Ya abi kafayı yedim. Niye arıyorum ben polisi?
Oğlum arkamızda ölü birini bırakırsak böyle şüphe çeker. Olan oldu yani. Sen ara ara ara. Polisi ara. Ara ya. Ara oğlum.